5 ayrı kategoride Türkiye ikincisi olan firmalarımızı açıklıyoruz efendim. İlk olarak inovasyon stratejisi kategorisinde Teknopalas adına Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Süleyman Oylum alkışlarınızla sahneye geliyor. İnovasyon Organizasyonu ve Kültürü kategorisinde ödül alan tüm kıymetli isimlere, firma temsilcilerine büyük alkışlarınızı rica ediyoruz. Günün anısında fotoğraf çekimi için, hatıra fotoğrafı çekimi için Kim Başkanımızın ve Sayın Bakanımızın yanlarına rica ediyoruz kendilerini. Türkiye ikincisi olan firmalarımızı alkışlarla yerlerine uğurluyoruz.